YazBilim kanalından herkese selam. Bugün sizlere PowerShell üzerinde yazdığınız komutların çalışmaması durumunda verilen yürütme ilkesi hatasının çözümünü göstereceğim. Bu benim karşıma Expo ile çalışırken denk geldi. İnternet adresi de var. Kaynağımız Microsoft olacak yani. Şu şekilde çözeceğiz. Öncelikle PowerShell açacağız. Admin yetkisiyle. Daha sonra yürütme ilkesini listeleyeceğiz. Şu şekilde komutumuz get tire execution policy boşluk tire list. Gördüğünüz gibi yürütme ilkelerin hepsi tanımsız. Burada CurrentUser tanımlamamız gerekiyor. Bunun için şu komutu yazmalıyız. Set boşluk pardon set tire execution policy boşluk tire execution policy boşluk remote signed boşluk tire scope boşluk CurrentUser komutunu yazdığımızda bize yürütme ilkesini değiştirmek istiyor musunuz diyor. Buraya yes cevabı için Y tuşuna basıyoruz. Ve şu anda değişti. Bunu nasıl görebiliriz? Tekrar listelemek için yine get tire execution policy list deyip gördüğünüz gibi current user'ımız değişti. Bu sizin sorununuzu çözecektir. Bu komutları ve internet adresini açıklama kısmına bırakacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.